Selamlar. Platon'un bu diyaloğunda Sokrates'e yöneltilen suçlamalar ve onun bu suçlamalara verdiği yanıtlar çerçevesinde doğruluk, ödev, erdem, iyi yaşam ve adalet kavramları ele alınır. Diyalog 3 bölümde ele alınmaktadır. İlk bölüm Sokrates'e yöneltilen suçlamalarla başlamaktadır. Bu suçlamalar eskiden yapılan ve yeni yapılan suçlamalar olarak ikiye ayrılmaktadır. Eskiden yapılan suçlamalar özellikle komedya yazarı Aristophanes'in Bulutlar adlı komedyasında Sokrates'i bir sofist olarak göstermesidir. Yeni yapılan suçlamalar her biri bir grubun temsilcisi olarak ozanlar, şairler, zanaatkarlar ve devlet insanları, hatipler, söylevciler tarafından yapılan suçlamalardır. Onlar da Sokrates'i sofistlikle suçlayıp para karşılığı ders verdiği, gençleri baştan çıkardığı, yanlışı doğru olarak gösterdiği ve yeraltı ve gökyüzündeki konuları ele aldığı, tanrısal ve metafizik konularla ilgilendiği biçimindedir. Sokrates bütün bu suçlamaların tutarsızlığını ortaya koyarak kendini savunur. Diyaloğun bütününde şu soruların yanıtları aranmaya çalışılır. Gerçekte bilgelik ne anlama gelmektedir? Kişinin söylediği ve yaptığı neden bir olmalıdır? Kişinin yaşamda niçin doğruyu söylemesi ve sözünde durması gerekir? Sözünde durmak ve sözünü sakınmamak ne anlama gelmektedir? Adil yargılamanın anlamı nedir? Diyaloğun ilk bölümünde Sokrates suçlamaların temelsizliğini ortaya koyarken ikinci ve üçüncü bölümde kendisine verilen cezanın haksızlığını ortaya koyar. Sokrates kendisinin hem tanrısal buyruğa hem de yurttaşlık ödevine uygun davrandığını, dolayısıyla cezalandırmanın tanrısal ve pozitif yasalar bakımından haksız olduğunu ve ölümün kimseye yararı olmayacağını gösterir. Tartışmanın bu bölümünde şu soruların yanıtları aranır. Kişi neden kendisine ve yaşamına özen göstermelidir?
Kişinin pratik bilgelik kazanmasının anlamı nedir? Ahlaki davranış ve yasa arasındaki ilişki nasıl olmalıdır? Uzlaşımsal ve tanrısal yasalar arasındaki ilişki nasıl olmalıdır? Kişinin yurttaş olarak ödevi nedir? Sorgulanmamış yaşam neden yaşanmaya değmez? Sokrates'in savunmasının devamı niteliğinde olan bir başka diyalogda ölüm cezasıyla cezalandırılan Sokrates'in cezasının infazını beklediği süreçte ödev, dostluk, yurttaşlık erdemi ve doğruluk kavramları üzerinden iyi yaşama ilişkin yakın dostu Kriton'la yaptığı sorgulama ele alınmaktadır. Öncelikle Kriton'un Sokrates'i para karşılığında cezadan kurtarma önerisi ele alınır. Bu anlamda Kriton'un önerisinin hem kendi açısından hem de toplumun çoğunluğu açısından bir değerlendirilmesi ortaya konulur. Devamında Kriton'un Sokrates'i hapishaneden kaçırma önerisi ve bu önerinin hem ahlaki hem yasal sonuçları üzerinde durulur. Bu bağlamda şu soruların yanıtları aranmaya çalışılır. Dostlukta ödev ve eğilim arasındaki ilişki nasıl olmalıdır? Kişinin söz ve eylemlerinde ölçüsü ne olmalıdır? Kişinin bir felaket karşısında erdemli tutumu nasıl olmalıdır? Neden sadece yaşamak değil de iyi yaşamak önemlidir? Neden kötülüğe kötülükle ya da yanlışa yanlışla karşılık verilmemeli? Yasalar karşısında kişi nasıl davranmalıdır? Platon, antik dönemin eğitim ihtiyacını karşılayan sofistlerin verdiği eğitimin ve bilginin niteliğini araştırmaktadır. Tartışma Sokrates ve Protagoras arasında geçmektedir. Tartışmada dönemin en ünlü hocası Sofist Protagoras'ın para karşılığında vermiş olduğu derslerde kişiye ne tür bir bilgi öğrettiği, beceri kazandırdığı ve mesleğinin ne olduğu araştırılır. Bu bağlamda öncelikle şu soruların yanıtları aranır. Sofist kimdir ve gerçekte bilge biri midir? Bir sofistten para karşılığı ders almak bir kişiyi bilge yapar mı? Sofist öğrenciyi hangi konuda bilge kılmaktadır? Sofist hangi sanatın öğretmenidir? Sofist insanı ne üstüne konuşmada usta kılar? Sofist insanı iyi ve erdemli kılabilir mi?
İlk bölümde erdemin ne olduğu konusunda Sokrates ve Menon arasında yürütülen tartışmada erdemi tanımlama çabası sonuçsuz kalınca tanım fikrinin kendisi açık kılınmaya çalışılır. Ancak burada bir sorun ortaya çıkar. İnsan bilmediği bir şeyi nasıl arayabilir? Bu önemli bir paradokstur. Çünkü insan bilmediği şeyin doğasını araştırıyorsa onu bulduğunu nasıl bilebilir? Bu paradoksa bağlı olarak şu soruların yanıtları aranır. İnsan araştırdığı şeyi bilmiyorsa onu nerede araması gerektiğini nasıl bilebilir? Bilinmeyen bir şeyin doğası araştırılabilir mi? Bilme ya da öğrenme nasıl gerçekleşmektedir? Geometri bilgisi olmayan biri bir geometrik problemi nasıl çözebilir? Hoşça bakınız zatınıza. Zatınız hoşça bakılmaya değer çünkü.